Öncelikle e, Ezgi kardeşimizi rahmetle anıyoruz. Onun adı zalimlere karşı duranlar listesine yazıldı. O e, tarihteki yerini aldı. Çok önemli bir duruş sergiledi. İnsanlık karşısında, e, insanların gözleri önünde yürütülen bu büyük soykırımı e, duruşuyla reddederek, e, sağlıklı bir duruş sergileyerek, insani bir duruş sergileyerek o yapması gerekeni yaptı. İnsanların gözlerinin önünde orada hem ırkçı hem de dinci bir saldırı var. Bunun altını çizerek ifade ediyorum. Bütün dünya susuyor belki, bunu ifade edemiyorlar ama oradaki saldırı hem ırkçı bir saldırıdır hem de dinci bir saldırıdır. Bütün insani değerlere rağmen yapılmakta olan bir saldırıdır. Yıllardır savunulmakta olan insani değerler ne varsa tamamı inkar edilerek, yerle bir edilerek yapılan bir saldırıdır. Ezgi kardeşimiz duruşuyla daha önce benzer duruşları sergileyenler gibi insani bir duruş sergilemiştir. Küresel emperyalizme karşı bir duruştur bu. İnsan haklarına, insan onurunun yok sayılmasına karşı bir duruştur. Kendisini rahmetle anıyorum. Şunu kimse unutmasın. Tarih boyunca buna benzer e, çok vakalar var. İnsanlığın onurunu ayaklar altına alan, insanlığı katleden, katleden sayısız katil var. Sayısız vahşetle anılan insan var. Bunlardan hiçbirinin adı kimsenin çocuklarına verilmiyor. Mesela Yezid diye kimsenin çocuğunda bir isim göremezsiniz ama Hazreti Hüseyin'in adını herkes de e, görürsünüz. Çok sayıda Hüseyin vardır. Aliler bitmez, Hüseyinler bitmez, Hasanlar bitmez. Ezgiler de bitmeyecek, Ayşenurlar da bitmeyecek. Ama oradaki katillerin adını kimse çocuklarına koymayacak. Buna emin olabilirsiniz. Şu anda güç ellerinde olduğu için insanlığın bütün değerlerini yerle bir ediyorlar. Tarihleri aslında böyle e, katliamlarla dolu. Sadece Hitler'i söylüyorlar belki ama Hitler'inden Mussolini'sine, onun geçmişinde ne kadar hikaye varsa benzer hikayelerin e, ansiklopedisi yazılır. Pol Pot'undan e, Çin'deki e, katliamlarına kadar dünyanın her yerinde bunların kafası aynı. Bunlar insanlık düşmanı, insani değerler düşmanı. Bize düşen e, bunlara karşı tepkimizi vermek, Ezgi kardeşimizin yaptığı gibi haksızlık karşısında ayakta durmak, bedeli ne olursa olsun öde, ödemek, susmamak. Ezgi'nin e, Ben sınavını başarıyla geçtiğini, zaten geçici olan bu hayattaki e, yolculuğunu bitirdiğini ama asla hayatının son bulmadığını e, düşünüyorum. Kendisini rahmetle, minnetle anıyorum. Ailesine, milletimize ve tüm insanlığa başsağlığı diliyorum.